Mental Doz'a hoş geldin. Bu podcast'te altyazı var. Böylece daha rahat takip edebilir ve fikirleri kendi hızında sindirebilirsin. Hazırsan başlayalım.
Çocuklarınız tarafından görmezden gelindiğinizi hiç hissettiniz mi? Onların saygısızlığıyla başa çıkarken soğukkanlılığınızı kaybetmeden ne yapmanız gerektiğini merak ediyor musunuz? Bu videoda tartışmalardan ve hayal kırıklıklarından kaçınarak hassas durumlarla başa çıkmak için basit ama etkili bir yaklaşım keşfedeceksiniz. Çoğu zaman bir ebeveyn kendini ihmal edilmiş ya da dinlenmemiş hissettiğinde ilk tepki öfkelenmek olur. Ancak bu tepki hiçbir şeyi çözmez ve aslında işleri daha da kötüleştirebilir. Çözüm, kontrol etmekte ya da azarlamakta değil, durumu kökten değiştirebilecek farklı bir tutum benimsemektedir. Bugün, huzurunuzu yeniden kazanmak ve çocuklarınızla iletişimi geliştirmek için son derece etkili 6 adımlı bir yöntemi sizinle paylaşacağız. Bunlar sihirli numaralar değil, hemen ve günlük yaşamda uygulayabileceğiniz somut stratejilerdir. Bu videoda çocuklarınız sizi görmezden geldiğinde ya da size saygı göstermediğinde ne yapmanız gerektiğini birlikte göreceğiz. Birinci adım, duygularınızı kontrol altında tutun. Yapmanız gereken ilk şey tepkilerinizi yönetmektir. Çocuklarınız sizi görmezden geldiğinde ya da size saygısızlık ettiğinde öfke ya da hayal kırıklığı doğal ama faydalı olmayan tepkilerdir. Bir an durun, derin bir nefes alın ve sakinliğinizin anahtar olduğunu unutmayın. Sakin kalırsanız sadece gereksiz çatışmalardan kaçınmakla kalmaz, aynı zamanda güç ve özgüven mesajı da vermiş olursunuz. Çocuklarınız sizin istikrarınızı fark edecek ve kendi davranışlarını düşünmeye başlayacaklardır. Ayrıca sakin kalmak size net düşünme ve ani tepkilerden kaçınma imkanı tanır. Öfke, pişman olabileceğiniz sözler söylemenize veya eylemlerde bulunmanıza ve ilişkinize daha fazla zarar vermenize yol açabilir. Duygularınızı kontrol etmek, hissettiklerinizi bastırmak değil, onları yapıcı bir şekilde yönetmeyi bilmektir. Çocuklar, hayal kırıklığının sizi ele geçirmesine izin vermeyen bir ebeveyn gördüklerinde, onlar da zorluklarla olgunluk ve özdenetimle başa çıkmanın mümkün olduğunu öğrenirler. Bu da hem size verdikleri tepkileri hem de sizinle olan ilişkilerini geliştirir. İkinci adım, anlayış gösterin ama taviz vermeyin. Sakinleştikten sonra gerçekte ne olduğunu gözlemleyin. Hemen otoriteyle ya da eleştiriyle karşılık vermeyin. Çocuklarınızın davranışlarının arkasında ne olabileceğini kendinize sorun. Çoğu zaman açıkça ifade etmedikleri güvensizlik, stres ya da zorluk duyguları vardır. Empatik bir şekilde konuşmak, saygısızlığa göz yummak anlamına gelmez. Ancak daha yapıcı bir diyaloğa yol açabilecek temel motivasyonları anlamaya çalışmak demektir.
Anlayış, iletişim köprüsü kurmanın anahtarıdır. Empati göstermek zayıflık değildir. Onların bakış açısından dünyayı görmeye istekli olduğunuzu göstermektir. Çocuklar hemen yargılanmadan dinlendiklerini hissettiklerinde kendilerini açma ve gerçek duygularını paylaşma olasılıkları daha yüksek olur. Duygular. Gerçekte neler olup bittiğini anlamak, sadece davranışın yüzeyine tepki vermek yerine sorunun kökenine inmenizi sağlar.
Tepkilerimizi kontrol etmek neden bu kadar zor?
Çocuklarım beni hiç dinlemiyor diyen ebeveynler çok fazla. Ama öncelikle bilmemiz gereken şu: öfkeyle verilen tepkiler beynin savaş ya da kaç modunu aktive eder. Psikolojide buna amigdala hijack denir. Bu durumda mantıklı düşünemez, sadece tepkisel davranırız. Oysa düzenli nefes almak, prefrontal korteksi devreye sokarak bilinçli karar vermeyi kolaylaştırır. Yani sakince beklemek psikolojik olarak çok daha etkili bir yöntemdir.
Adım 3. Sakin bir şekilde net sınırlar koyun. Siz sakin ve anlayışlı kalsanız bile net sınırlar koymak çok önemlidir. Sizin için neyin kabul edilebilir, neyin kabul edilemez olduğunu sakin bir şekilde açıklayın ve bu sınırlar aşıldığında sonuçları olacağını net bir şekilde belirtin. Tehditkar ya da otoriter bir ton kullanmayın, ancak kararlı, tutarlı ve kendinden emin olun. Bu, onlara eylemlerin sonuçları olduğunu öğretecek ancak duygusal bir çatışmayı tetiklemeden. Sınırlar, çocuklara yapı ve güvenlik duygusu vermek için gereklidir. Ancak sınırlar dengeli bir şekilde konulmalı, çok katı ya da aşırı hoşgörülü kurallar dayatmaktan kaçınılmalıdır. Sonuçları sakin bir şekilde tanımlamak, kendilerini haksız yere cezalandırılmış hissetmemelerini sağlar, ancak her eylemin bir sonucu olduğunu anlamalarına yardımcı olur. Sınırlar net ve tutarlı olduğunda, çocukların kendilerini daha iyi yönlendirmelerine yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda aile dışındaki gerçeklikle yüzleşmeye de hazırlar. Çünkü her eylemin, ister çocuklukta ister yetişkinlikte olsun, bir bedeli ya da ödülü vardır.
Sünnekleme yerine empati neden daha işlektir? Eğer çocuğa sen saygısızlık yapıyorsun derseniz kendini savunmaya alır. Ama davranışın altında ne olduğunu anlamaya çalışmak psikolojide gölgeli işlev diye adlandırılan bilinç dışı motivasyonlara dokunur. Empati çocuğun beyninde ayna nöronları aktive ederek kendini daha iyi ifade etmesini sağlar. Bu da uzun vadede daha olgun bir iletişimin temelini atar.
Adım 4. Görmek istediğiniz örneği siz sergileyin. Çocuklar, duyduklarından çok gördüklerinden öğrenirler. Saygı görmek istiyorsanız, saygılı olun. Sizi dinlemelerini istiyorsanız, aynı şekilde onları dinlemeye istekli olduğunuzu gösterin. Herhangi bir gergin durumda çocuklarınız sizin nasıl tepki verdiğinize bakar. Sakinliğiniz, sabrınız ve çatışma yönetme beceriniz onlara verebileceğiniz en iyi derstir. İyi bir örnek olmak, mükemmel olmak değil, tutarlı olmaktır. Çocuklar, onlara öğrettiğinizi iddia ettiğiniz şeyleri gerçekten uyguladığınızı gördüklerinde size olan güvenleri artar. Örneğin, sizi dinlemelerini istiyorsanız her zaman onları dinlemeye hazır olun. Onların saygılı olmasını istiyorsanız, anlaşmazlık anlarında bile onlara saygıyla yaklaşın. Unutmayın ki sizin ortaya koyduğunuz örnek, çocuklarınızın yalnızca aile içinde değil, gelecekte başkalarıyla kuracakları ilişkilerde de nasıl davranacakları üzerinde doğrudan etkilidir.
Sınır koymak travma yaratır mı? Hayır, doğru uygulandığında aksine güven yaratır. Psikolojik sınırlar bağlanma teorisine göre çocuğun duygusal dünyasının haritasını çizer. Sınır olmayan bir evde çocuk kendi güvenli alanını bulamaz ve huzursuz olur. Net ama şefkatli kurallar çocuğa dünyanın tahmin edilebilir olduğunu öğretir.
Adım 5. Çatışma dışında bağ kurma anları yaratın. Saygısız davranışları ele almanın yanı sıra, çocuklarınızla çatışma durumları dışında da güçlü ve olumlu bir ilişki kurmak önemlidir. Onlara dikkat dağıtıcı unsurlar olmadan konuşmak, dinlemek ve birlikte etkinlikler yapmak için kaliteli zaman ayırın. Bağ ne kadar güçlü olursa zamanla saygının doğal olarak gelişme olasılığı da o kadar artar. Bağ kurma anları yaratmak, güven ve sevgiye dayalı bir temel oluşturur. Bu da çatışmaların daha az sıklıkta ve daha az şiddetli olmasını sağlar. Hoş deneyimleri paylaşmak ve birlikte etkinlikler yapmak duygusal bağı güçlendirir ve iletişimi kolaylaştırır. Bu anlar çocukların değerli ve kabul edilmiş hissetmelerini sağlar. Bu da zor zamanlarda bile saygı ve anlayış göstermelerini daha olası hale getirir. Güçlü bir bağ, karşılıklı saygı için en iyi zemindir.
Sessizliğe alan tanımak neden bu kadar etkili? Gestalt terapisine göre bir davranışın içgörüye dönüşebilmesi için zaman ve alan gerekir. Çocuğa hemen anlamalısın baskısı yapmak savunma duvarlarını yükseltir. Ama alan tanımak metabilişsel farkındalığı geliştirir. Yani çocuk hem kendi davranışını hem de o davranışın etkilerini analiz etmeyi öğrenir. Bu da duygusal zekanın gelişmesinde kritik bir rol oynar.
Altıncı adım, onlara düşünmeleri için alan tanıyın. Durumu sakin bir şekilde ele alıp net sınırlar koyduktan sonra çocuklarınıza davranışlarını düşünmeleri için alan bırakın. Hemen bir yanıt ya da ani bir değişim için fazla baskı yapmayın. Bazen farkındalık ve saygı zamanla gelişir. Onlara ihtiyaç duydukları alanı tanıyarak kişisel olgunlaşma sürecine izin vermiş olursunuz. Bu, öğretilerinizi içselleştirmelerine ve saygının önemini kendiliğinden zorlanmış hissetmeden anlamalarına yardımcı olacaktır. Çocuklarınıza düşünmeleri için zaman ve alan tanıdığınızda davranışlarını analiz etme ve eylemlerinin sonuçlarını daha iyi anlama fırsatı bulurlar. Onları değişmeye ya da hatalarını kabul etmeye zorlamak direnç oluşturabilir. Onlara zaman tanıyarak herhangi bir azardan çok daha güçlü bir öz farkındalık geliştirmelerine yardımcı olursunuz. Olgunlaşma sabır gerektirir ve doğru destekle öğrenilen derslerin çok daha derinlere kök saldığını göreceksiniz. Artık onların saygısızlığıyla sakin ve yapıcı bir şekilde başa çıkmak için bu 6 adımı öğrendiğinize göre bağınızı daha da güçlendirmek ve iletişimi geliştirmek için size bazı son tavsiyeler vermek istiyoruz. Her şeyden önce küçük çatışmaları bırakmayı öğrenmek önemlidir. Her şey bir mücadeleyi hak etmez. Bazen günlük kışkırtmalara tepki vermemeyi seçmek en iyi tercih olabilir. Bu, sorunları görmezden gelmek anlamına gelmez, gerçekten müdahale etmenin gerekli olduğu yerleri ve doğal gelişime alan bırakabileceğiniz yerleri değerlendirmek anlamına gelir. Küçük şeyleri görmezden geldiğinizde, çocuklarınız her şeyin bir çatışmaya dönüşmek zorunda olmadığını anlayacaktır. Bir diğer faydalı strateji ise onları aile kararlarına dahil etmektir. Onları ilgilendiren konularda söz hakkı vermek, kendilerini ailenin bir parçası gibi hissetmelerini sağlar ve sorumluluk duygularını güçlendirir. Bu aynı zamanda saygının değerini daha iyi anlamalarına ve problem çözme becerilerini geliştirmelerine yardımcı olacaktır. Ayrıca ilerlemelerini fark etmeyi unutmayın. Ebeveynler genellikle sadece çocuklarının olumsuz davranışlarına odaklanır, ancak küçük gelişmeleri bile fark etmek ve takdir etmek önemlidir. Olumlu bir çabanın basit bir şekilde takdir edilmesi, görmek istediğiniz davranışları pekiştirmede büyük fark yaratabilir. Hatalarınızı kabul etmekten korkmamak da göz önünde bulundurulması gereken sağlıklı bir davranıştır. Eğer geçmişte aşırı tepki verdiyseniz ya da bir durumu kötü yönettiyseniz, çocuklarınıza özür dilemek zayıflık değil, güç göstergesidir. Kabul etmek, yanıldığınızı söylemek, hatanın öğrenme sürecinin bir parçası olduğunu ve sizin de sürekli bir gelişim yolunda olduğunuzu anlamalarına yardımcı olacaktır.
Son olarak her zaman uzun vadeli bir bakış açısı koruyun. Değişim bir gecede gerçekleşmez, özellikle aile ilişkilerinde. Daha fazla sakinlik, anlayış ve saygı yönünde atılan her adım, daha güçlü ve uzun ömürlü bir ilişkiye doğru önemli bir adımdır. Hemen sonuç görmezseniz cesaretiniz kırılmasın. Sabır ve tutarlılık zamanla büyük faydalar sağlayacaktır. Bu son ipuçlarıyla günlük zorluklarla daha büyük bir huzur içinde başa çıkabilecek, karşılıklı saygıya dayalı, daha uyumlu bir aile ortamı inşa edebileceksiniz. Peki ya siz, çocuklarınız sizi görmezden geldiğinde ya da size saygı göstermediğinde nasıl tepki veriyorsunuz? Artık bu durumları sakin ve duygusal olarak zeki bir şekilde yönetmek için gerekli araçlara sahipsiniz. Unutmayın, duygularınızın kontrolünü elinizde tutmak, taviz vermeden anlamak ve net sınırlar koymak, yalnızca onlarla ilişkinizi geliştirmekle kalmaz, aynı zamanda onları daha saygılı ve bilinçli bir gelişime yönlendirir.
Mental Doz Podcast'ini dinlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Zihninize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.